Evet, yabancı öğrenciler artık Türkiye'yi de tercih ediyor. 19 Mayıs Üniversitesi de 20 ülkede yabancı öğrenci sınavı yapacak. Uluslararası üniversite olmak için atılıma geçen 19 Mayıs Üniversitesi'nin 20 ülkede 30 ayrı merkezde 3 farklı dilde yapacağı yabancı öğrenci sınavı Türkiye'de bulunan 40 üniversitede öğrenci kabulünde baz alınacak. Ve stüdyo konuğumuz üniversitenin rektörü Profesör Doktor Hüseyin Akan'la biz de bu konuyu konuşacağız. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Dedik ki yabancı öğrenciler Türkiye'yi tercih ediyor ama dünya geneline baktığımızda aslında milyonlarca yabancı öğrenci var ülkesinin dışında okuyan. Türkiye burada ne kadarlık bir oranda?
Şu anda dünyada dolaşan yabancı öğrenci, uluslararası öğrenci sayısı 3,5 milyon civarında.
Hı hı.
Türkiye'den bundan aldığı pay 30 bin. Çok düşük.
Çok düşük, evet.
Ve dışarıya gönderdiğimiz öğrencinin yarısına bile zor ulaşıyoruz. O konuda çok gerideyiz.
Evet.
Ancak son 2-3 yıldır Yükseköğretim Kurulu, bununla ilgili birimler ve üniversiteler gerçekten büyük gayret gösteriyor ve son 2 yılda neredeyse 2 katına katlandı Türkiye'deki yurt dışından gelen öğrenci sayısı.
Evet, peki hocam şunu soralım. Bu öğrencileri Türkiye'ye çekmek için şimdi 19 Mayıs Üniversitesi'nin yeni bir sınavı söz konusu, yaptığı yeni atılımlar söz konusu.
Evet.
Biraz bunlardan bahsedelim. Neden öğrenciler Türkiye'yi tercih etmeli? Ve neden 19 Mayıs Üniversitesi?
Evet. Şimdi Türkiye'de yüksek öğretim gerçekten dünyada üst düzeylerde nitelikli yüksek öğretim yapılıyor ve diğer ülkelerle kıyasladığımızda öğrenci harçları oldukça düşük. Yani bu kaliteye, bu niteliğe öğrenci harçları düşük ve ayrıca Türkiye'de barınma, geçinme imkanları da yine Avrupa ülkelerine ve Amerika'ya göre çok daha makul düzeyde. Bu yüzden Türkiye tercih ediliyor, edilmeli ve bir de özellikle çevre ülkelerde ya da Afrika, Asya, bunu yakın Avrupa, Balkanlar, Kafkasya kıyasladığımızda gerçekten Türkiye'nin misafirperverliği, kültürel benzerlik, burada daha sıcak davranılması yine bu öğrencilerin Türkiye'yi tercih etmesine yol açıyor.
Evet. Denklik konusu da önemli değil mi bu yurt dışı eğitimlerde? Kendi ülkelerindeki okullarla denklik mi olması gerekiyor?
Tabii.
Biraz da o prosedürden bahsedin.
Şöyle bazı ülkeler Türkiye'deki Üniversiteleri, bazı üniversiteleri kendine denk kabul edebiliyor ama şunu söylemeliyim. Eğitimin niteliği ve dediğiniz gibi dünyada tanınırlığı açısından Türkiye'deki yükseköğretim diplomaları tüm dünyada kabul edilen, tanınan diplomalar. Dolayısıyla da örneğin Gürcistan'daki bir öğrencinin oradan alacağı bir diplomayla Türkiye'den alacağı bir diploma onun geleceğinde çok daha farklı mecralara yol açabilecek.
Hı hı.
Yani denklik konusunda bir sıkıntımız yok. Nitelik olarak zaten bizim birçok üniversitemizde Avrupa Üniversiteler Birliği'ne üye.
Hı hı.
Bu nedenle bizim tek eksiğimiz tanıtım. Bunu da dediğim gibi üniversiteler son 2-3 yıldır gerçekten iyi bir şekilde yapıyorlar. Yurt dışı fuarlara katılıyoruz. Örneğin bu sınav 20 farklı ülkede Afrika'dan Asya'ya, Avrupa'ya kadar yapılacak ve gerçekten çok güzel geri dönüşler aldık.
Ne kadar başvuru oldu şimdiye kadar?
Şu ana kadar 1000'i geçti ve bizim tahminimiz 21 Nisan'a kadar başvurular devam edecek.
Aa, çok iyi.
2500-3000 arasında bir başvurunun olmasını bekliyoruz ki bu iyi bir rakam özellikle.
Bu sadece 19 Mayıs Üniversitesi'ne yapılacak olan bir başvuru mu yoksa Türkiye'deki diğer üniversiteleri de kapsıyor mu?
Şöyle bu sınav sonunda öğrencinin elde edeceği skorla bizim üniversitemize başvurabileceği gibi şu anda en az 50 üniversite Türkiye'de bu sınavı öğrenci kabulünde kullanacağını beyan etti.
Hı hı.
Sanıyorum bu önümüzdeki süreçte yüzlere doğru çıkacak. Yani aynı sınav sonucuyla diğer üniversitelere de başvurabilecek. Bunu kabul eden, kabul ettiğini beyan eden üniversiteler bizim web sayfamızda ilan ediliyor.
Hı hı.
O üniversitelere de başvurabilecek bu sınavla.
Peki şimdi biraz sizin üniversiteden de bahsedeceğiz ama yabancı öğrencilerin Türkiye'de eğitim almasının avantajları neler diye sorarsam.
Şimdi bizim açımızdan şöyle uluslararasılaşma sağlıyor bir.
Hı hı.
<clears throat> Yurt dışından öğrenci getirilmesi kültür alışverişini sağlıyor. Hem bizim öğrencilerimiz açısından ciddi bir katkısı var hem de o gelen öğrenciler ülkesine döndüğünde Türkiye'nin bir anlamda elçisi şeklinde davranıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de mesela bizim üniversitemizde 52 ülkeden gelen 1100'e yakın öğrenci var. Yurt dışından gelen öğrenci var.
Hı hı.
Bazı alanlarda örneğin tıpta İngilizce paralel, Türkçe'ye paralel İngilizce programlar da açtık. Ve buraya Türkçe neredeyse bilmeyen, İngilizce ama çok iyi konuşan yabancı öğrenciler geliyor ve direkt birinci sınıftan başlıyor.
Zorlanmıyorlar da okumakta değil mi?
Hiç zorlanmıyorlar. Bizim öğrencilere de katkısı oluyor.
Dillerim değil.
Hatta hocalarımızı da biraz zorluyor diyelim. Yani teşvik ediyor İngilizce ders vermeye, İngilizce sunumlar yapmaya.
Evet.
Bu açıdan da bize de katkısı oluyor. Yani üniversitemizin hem niteliğin artmasına hem uluslararasılaşmasına çok önemli katkı sağlıyor. Bir de dediğim gibi yani düşün, 52 ülkenin insanları bizim kampüsümüzde bir arada yaşıyor. Bu çok bence övünülecek bir şey.
Evet. Biraz da kampüsten bahsedelim dilerseniz.
Evet.
Şimdi Samsun 19 Mayıs Üniversitesi dediğimizde aslında coğrafi konumuna baktığımızda mavi ile yeşilin buluştuğu bir noktada.
Çok, çok hoş bir yer. Evet.
Ve bölgesel açıdan da değerlendirdiğimizde aslında birçok farklı ülkeye de bir şekilde kıyısı da var, değil mi üniversitenin, kampüsün?
Tabii. Var. Doğru, doğru.
Nasıl Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nde öğrenci olmak? Şimdi tabii sadece yabancı öğrenciler için değil, yurt dışında bizi izleyenler var elbette ama Türkiye'deki öğrenciler için de
Tabii.
neden tercih etmeliler?
Şimdi 19 Mayıs Üniversitesi 38. yılında köklü bir üniversite. Özellikle tıp, ziraat, eğitim gibi birçok bölümü gerçekten hoca sayısı bakımından da Türkiye'de en üst düzeyde gelen üniversitelerden, yani öğrenciye düşen hoca sayısı bakımından. Laboratuvarları, altyapısı, eğitimin niteliği, bütün bunlar bir yana. Bir de Samsun'un tabii üniversiteyle birlikte şöyle bir özelliği var. Samsun çok güvenilir, güvenli bir şehir. Ve her türlü kültürün bir arada yaşayabildiği bir şehir. Ayrıca öğrencilerimiz açısından gerçekten barınma imkanının çok kolay olduğu yurtlarıyla, gerek devlet yurtları, gerek özel yurtları ve evleriyle. Yani hiçbir şekilde barınma sıkıntısı çekilmeyecek bir üniversite ve bir şehir. Üniversitemiz ayrıca güvenliği yanında gerçekten söylediğiniz gibi havuzuyla, deniziyle, yeşiliyle, ormanıyla bence çok keyifli hatırlanacak bir 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl geçirecekleri bir üniversite.
Diğer üniversiteler sıralamasına baktığımızda başarı oranına, makale sayısına, belki işte bu yurt dışına açılım projesiyle birlikte o dünya listesindeki sıralamaya baktığımızda siz geleceğe dönük yatırımlar da yapıyorsunuz aslında.
Evet. Tabii, tabii. Şimdi sıralamalarda, makale sıralamasında bizim üniversitemizin sırası genellikle 9. 10. sıradadır Türkiye'de. Yurt dışında bir İspanya merkezli Scimago diye bir merkezde yapılan sıralamada üniversitemiz 9. sırada Türkiye'de. Dünyada da 800. sırada. Tabi bu sıralamalar çok tartışılabilir şeylerdir ama genel bir fikir vermesi açısından genellikle kullanıyoruz.
Elbette.
Daha çok çünkü bölüm bazında nitelik aramak lazım ama üniversitemiz özellikle bir uluslararasılaşmaya, iki lisansüstü eğitime, üç uzaktan eğitime son 4-5 yıldır önem vermekte. Çünkü bunlar uzaktan eğitim ve yurt dışından öğrenci uluslararasılaşma, bunlar geleceğin eğer kaçırırsak eğitimde de yüksek öğretimde de önemli ilerlemeyi yapamayacağımız hususlardır.
Evet.
O yüzden bu üç noktaya üniversitemiz özel gayret ya da dikkat gösteriyor. Evet.
Bu sınavla ilgili duyuruyu tekrar yapalım dilerseniz. Şimdi Ocak ayında başladı ama 21 Nisan'a kadar devam edecek.
21 Nisan'a kadar başvurularımız, o çok önemli.
Kimler başvurabiliyor? Bu koşullar neler?
21 Nisan'a kadar başvurular devam edecek. Buna başka ülke vatandaşlarının her biri başvurabileceği gibi çifte vatandaşlığı ya da TC vatandaşlarından özellikle son 3 yılını, lisenin son 3 yılını yurt dışında okumuş herkes başvurabiliyor.
Şimdi yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarımız var.
Tabii.
Onların çocukları var belki Türkiye'de okumak isteyen üniversiteyi. 3 yıl oradaki okullarında liseyi okumaları yeterli.
Lisenin son 3 yılını orada okumuşsa yeterli. Türkiye'deki bizim yapacağımız bu sınava başvurabilir ve Türkiye'deki üniversitelere okumak için kontenjanlar ilan edildiğinde başvurabilir.
Kontenjan belli mi rakam olarak?
Kontenjanları şu anda üniversiteler hepsi belirledi ve Yüksek Öğretim Kurulu'na gönderdi.
Aha.
Oradan onaylandıktan sonra Temmuz-Ağustos gibi yayınlanıyor kontenjanlar. Biz üniversitemizde yaklaşık yurt dışından gelen öğrenciler için 600-700 civarında bir kontenjan bu sene ayırdık. Öğrencileri bekliyoruz. Özellikle tıpta biraz yüksek tuttuk kontenjanı yurt dışından gelen öğrenciler için. Çünkü o daha talep görüyor. 18-21 Nisan'a kadar müracaatlar devam edecek. Sınav 18 Mayıs'ta gerçekleşecek ve her ülkenin kendi mahalli saatine göre saat 10'da gerçekleşecek. Sınav yüz yüze olacak. Yani bir dershanede, bir salonda olacak. Geçen sene bazı yerlerde, az öğrenci olan yerlerde internet üzerinden yapmıştık.
Mülakat şeklinde değil ama, değil mi?
Test şeklinde.
Test şeklinde.
Test şeklinde 5 şıktan cevaplamalı şekilde ve burada tabii özellikle temel öğrenme becerileri ve matematik ağırlıklı bir sınav olacak. Değerlendirmesi de sonuçlar 7 Haziran'da ilan edilecek sonuçlar.
Eylül ayında da başlayacaklar mı?
Temmuz-Ağustos üniversitelere göre değişiyor ve Eylül ayına kadar başvurularını yapacaklar. Biz birçok üniversite artık bu noktaya geldi sanıyorum. Biz 3-4 yıldır başvuruları da tamamen online olarak internet üzerinden alıyoruz. Yani Güney Afrika'daki bir öğrenci, Kenya'daki bir öğrenci ya da Almanya'daki bir öğrenci buraya gelmesin ve internet üzerinden başvurusunu yapsın. Kontenjanlar belli olduğunda nereyi kazandıysa kesin kayda buraya gelsin sadece.
Kesin sonuç açıklandığında.
Sınavı da bu yüzden 20 farklı ülkede yapıyoruz. Çünkü Birçok demeyeyim ama Türkiye'de 10-15 üniversite en azından bu sınav, böyle bir sınav yapıyor. Ama şöyle yapıyor. Gel diyor Samsun'da ben bu sınavı diyelim işte 25 Mayıs'ta yapacağım, gel burada sınava gir diyor.
Hı hı.
Şimdi Nairobi'deki bir öğrenci oraya nasıl gelsin sırf sınav için? Biz o yüzden öğrencinin ayağına gidiyoruz. Biz diyoruz gelip 30 şehirde bu sınavı yapacağız. Size en yakın şehre gelin, bu sınava girin.
Kendi dillerinde mi olacak bu sınavlar? İngilizce mi olacak?
İngilizce, Türkçe ve Rusça.
Hı hı.
Hangi dili seçerse o dilde sınava girebilecek. 3 dilde yapıyoruz.
Hı hı. Peki şunu da soralım. Dediniz ki hani mevcutta zaten yabancı öğrencilerimiz var.
Tabii.
Şimdi Türkiye'de de aslında yurt dışında okumak konusunda öğrenciler karar verdiklerinde birçok araştırmalar yapıyorlar. Ama elbette herkesin gidip görme imkanı olmuyor. İşte hani kataloglardan, işte reklamlardan, belki internetten.
Tabii. Hı hı.
Evet. Sizin öğrencileriniz de hani böyle uzaktan bilgi sahibi olup geldikten sonra fikirleri ne yönde değişti? Hani görmek ve yaşamak çok daha farklı tabii.
Fikirleri genellikle olumlu yönde değişiyor. Zaten bizim sayımızın yine söyleyeceğim 3 yılda 200'lerden 1100'lere çıkmasının bir önemli sebebi bu yaptıklarımızla birlikte öğrencilerin birbirlerine tavsiye etmeleri sonucu öğrenci sayımız artıyor. Samsun'u gördüklerinde birçoğundan, yani umduklarından daha iyi şartlarda, daha iyi bir üniversiteyle karşılaştıklarını beyan ediyorlar. Ayrıca biz web sayfamızda bir 19 Mayıs Üniversitesi'nin sanal turunu da koyduk. İsterlerse oradan sanal turla da üniversitemizi gelmeden gezebilirler. Bu öğrencilerimiz fakülteleri görebilirler, kampüsü görebilirler. Bu konuda çok hoş bir ortam oluyor. Şimdi bazen öğrencilerimiz kendi hani Türkmen günü diyelim ya da Afrika günü gibi bazı etkinlikler de yapıyorlar. Üniversitemiz için gerçekten büyük bir çeşitlilik, zenginlik sağlıyor. Biz daha da artsın istiyoruz öğrencimiz.
Evet. Bunun içine düzenlediğiniz bu sınavın sonuçları bakalım nasıl şekillenecek.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben katkılarınız için teşekkür ediyorum. Bu sınavı özellikle duyurduğunuz için.
Evet, özellikle yurt dışında yaşayıp da Türkiye'de eğitimini devam ettirmek isteyen Türk vatandaşlarımız varsa buyurun.
Evet. Çünkü o konuda şöyle de bir tevafuk oldu bu sene.
Buyurun.
Özellikle yurt dışında çalışanların çocukları için yapılan sınavlar 12 Aralık 2012'de kaldırıldı. Dolayısıyla bir merkezi sınav ya da girebilecekleri bir sınav yok yurt dışındaki Türk vatandaşlarının. Böylece biz bu sınavı doldurmuş olduk. Yani bizim sınava girerek yine kendilerine bir seviye belirleyebilir ve o sınav sonucuyla Türkiye'deki üniversitelere 19 Mayıs Üniversitesi başta olmak üzere müracaat edebilirler.
Onlar için de büyük bir avantaj oldu değil mi?
Tabii, tabii.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz Sayın Hüseyin Akan yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.